Açmıyor mu?
Açmıyor ablacığım, açmıyor.
Annem nereye gider ki?
Bilmiyorum Peri. Ama sen merak etme, Haluk ise illaki bulur onu. Sen eve gir. Ben de birazdan geleceğim. Selam.
Merhaba.
Annemi görmüş olamazsın değil mi?
Yani eğer ben buradayken geçtim diye soruyorsan geçmedi.
Ee, sen nasılsın?
Ben nasılım? Gidiyorum dayımın yanına.
Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle gerekti.
İyi tamam. E, ne zaman dönersin peki?
Bilmiyorum.
Nasıl bir cevap ya? Bir gün mü kalacaksın, bir hafta mı kalacaksın, bir ay mı kalacaksın? Ya aşağı yukarı bir şey tahmin ediyorsundur herhalde.
Bilmiyorum Nazlı. Bilmiyorum.
Ne demek o ya? Hiç dönmeyebilirsin, öyle mi?
Benim de eşyalarımı toparlamam lazım.
Ya Savaş ya.
Otele gelmedi yani, emin misin?
Gelmedi Haluk Bey.
Tamam, şimdi beni iyi dinle.
Buyurun.
Bütün otelleri tek tek ara. Herhangi birine gelecek olursa anında haberim olacak, tamam mı?
Emredersiniz.
Neredesin Güneş ya, neredesin?
Gözümün önünden gitmiyor. Ben nasıl atacağım bunu? Nasıl yaşayacağım ben böyle?
Hadi bak hayatım, kızlar gelecek şimdi. Gitme okula bugün. Gitme, gel.
Ya defalarca düşündüm ben. Belki çarpmayabilirdim. Frene daha erken bassaydım, direksiyonu kırsaydım. <laughs> Ne bileyim ya kafamdan atamıyorum ben bunu Haluk.
Daha iyi misin?
Düşünmek istemiyorum artık.
E düşünme o zaman. Bak ne yapalım biliyor musun? İçeri girelim. Battaniyemizi çekelim. Güzel bir film seyredelim. Hem ben sana mısır da patlatırım.
Tamam, yap hadi.
Tamam yap hadi. Bütün işleri bana yaptırdın be.
İyi ki bir kahve yaptın. Kafama kakıyorsun.
Hayır, beraber patlatacağız. Yürü. Yürü, düş önüme.
Savaş söyler misin neden gidiyorsun? Ya bana arkanı dönme söyle.
Söyleyecek bir şey yok Nazlı.
Savaş bana bak. Zaten annem iyi değil. Çok kötü durumda. Onun için endişeleniyorum. Sinirlerim tepemde ya sen benim halimi görmüyor musun? Ben bu haldeyken bana böyle mi davranacaksın?
Sadece uzaklaşmak istiyorum, tamam mı?
Tamam değil. Dün geceyle alakalı değil mi? Haluk'la ilgili.
Değil. Değil. Haluk'la ilgili falan değil.
Neyle ilgili o zaman?
Bir şeyle ilgili falan değil.
Sen bana ne olduğunu anlatana kadar hiçbir yere gitmiyoruz. Anlatacaksın Savaş. Yok öyle bir dünya.
Hazır mısın Selin Hanım?
Hazırım.
Tamam. Şimdi sen tencereyi çıkar, yağı çıkar, altını yak, ben de şu mısırı bulayım. Oho, daha yağını bile koymamışsın.
Koyuyorum.
Çabuk. Sen bu mutfak işlerinde çok yavaşsın.
Hadi ya. Mutfak işi bekleyen adam almasın o zaman.
Sen evde kalırsın.
Beni sen alırsın.
Bilmem.
Farkında mısın? Bir ortak noktamız daha var. İkimiz de baba konusunda şanslı değiliz.
Kapağı kapatmadık mı?
Söylemeyecek misin hala neden gittiğini? İyi tamam. Sen anlatana kadar böyle bekleriz, karşılıklı otururuz seninle.
Tam anahtarı ver hadi.
Anahtarı falan vermeyeceğim. Anlatana kadar yok anahtar, unut.
Anlatılacak bir şey yok Nazlı.
Nasıl anlatacak bir şey yok ya? Nereden çıktı şimdi gitmek? Durup dururken gitmeye mi karar verdin? Hem de ne zaman döneceğini falan bilmeden.
Hayır.
O kasetle ilgili değil mi?
Hayır, kasetle ilgili falan değil tabii ki de.
Kasetle ilgili. Sen kasettekileri bana anlatamadığın için kaçıyorsun benden.
Kaçmıyorum Nazlı. Kendi isteğimle gidiyorum. Ne kaçması?
Kendi isteğinle mi gidiyorsun? Ben bu haldeyken, sana bu kadar ihtiyacım varken, birbirimizi bu kadar severken çekip gidecek misin yani şimdi?
Yeter. Tamam, yeter. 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 Gerçek ne biliyor musun? Gerçek
Başka gözlerle
artık seni sevmiyorum. Artık seni sevmiyorum.
ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez
Ayrılmak istiyorum.
Yalan.
miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan.
Yalan söylüyorsun. Beni kendinden uzaklaştırmak için yalan söylüyorsun. Sırf seninle gelmeyeyim diye yalan söylüyorsun.
Seni görenler dağılsın.
Evet, alışılması zor bir durum. Ben alıştım. Sen de alış lütfen. Tamam.
Gerçek değil.
Yalan.
Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman.
Ben seni aldatıyordum Nazlı.
Sus, sus yalan söyleme, sus.
Hala umudum yanımda.
Yalan değil. Söylettin en sonunda, yüzüne bakamıyorum o yüzden gidiyorum.
Sus, sus, sus. Sus söyleme, yalan söyleme, sus.
Yılbaşı gecesi var ya. Melisa geldi yanıma. Yakınlaştık biz. Etkilendim ondan.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim?
Öpecektim az kalsın.
Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim?
Bu kadar yakındık birbirimize.
Hiç değilse korkmam yalnızlıktan.